Sürekli entry oynayan var mı abi?
Ben varım.
Tamam kanka, sen de entry al o zaman.
Yo, şey de oynarım. Sage de oynarım sonra.
Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ya yazık. <laughs>
Bu taraf yok.
Yola çıktım.
Jet, sen gördüğün adam vuramadın mı, bana mı öyle geldi kanka?
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Var mı infosu?
Heaven. Şey yukarıda kanka.
Yuk- e, balkonda pencere.
Belki at. Düşürmeye çalışalım ya.
Helal kanka.
Çevirirler mi?
H S'li. Omen H S'li kanka.
Jet'in grubuna katılsanız öyle konuşuyor.
Katıldım.
Ne görecekler ki?
Atladı bir tane sayda.
Ne görecekler ki?
İkisi de orada, ikisi de orada.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Güzel Eko.
Vandal var.
Burası.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Var burada.
Burası var.
Gözlerini kapatalım.
Bomba gibi kanka.
Ne görecekler ki?
Yerde girdi ama da öldü.
Spike burada, Spike A'da.
Vurdum kanka, iki tane vurdum.
Dolduruyorum.
Güzel kanka. Bir tane burada var.
Burası.
Tamam bakın.
Dibine.
Bak.
Bakıyorum, bakıyorum. Tamam, sonuncusu tamam da en son.
Dolduruyorum.
Kuvvet işareti burada.
Silah vardı onun, vandalı vardı kanka.
Gördünüz.
Son on saniye.
altmış iki.
Nereye dış attı?
Helal.
Okey.
Bir yarım var, bir eko var. O da Spectre çeker belki. Kırdılar.
Dur abi hemen.
Dönüyorlar.
Gözlerini kapatalım.
Dön dön dön. Red dön.
Ne görecekler?
Ben de mi döneyim kanka?
Pek girmediler galiba. Dur be.
Girmedi kanka. Kal kal.
Bir kişi gelsin de. Heh.
Window. iki iki.
Bekle, smoke atacağım, uğraştırmasın bizi ya.
Ben A'da kalıyorum.
Long var, long var.
A döndüler.
Geliyorum Ayra'yla.
A bitiriyor, A bitiriyor. Bir tane daha var short'ta.
Geldim kanka.
Son otuz saniye.
Kuruyor kanka.
Spike yerleştirildi.
Çok iyi abi.
Biri hamamda, biri lamba.
Bir hamamda, biri lambada.
Bir düşman kaldı.
Lamba lamba lamba.
Oo, size lazım mıydı? Çekilin yolumdan.
Kırıyor yine.
Fake attı herhalde.
Eko herhalde. Dur dur, bir kişi kalsın kanka.
Bıçaklıyor şeyi duvara.
Bıçak atıyor duvara.
Var var kanka, burası var.
Kaçıyor.
B'ye dönüyorum ben. Eko gibiler.
Gözlerini kapatalım.
Long long long.
Gözlerini kapatalım.
seksen vurdum Jet'e kanka. Jet'e döndü.
Teleport attı.
Kal gelsene kanka, kaldırsana beni. Şey. Şeyde süre kaldırsın.
Seç, ee, adamı kaldırsana istiyorsan.
Spike yerleştirildi.
Sahtekar öldü.
Kanka ekolar zaten ya. Sadece Jet'in ultisi aç.
Bir düşman kaldı.
Helal helal helal.
Yarrağa bak. İlk defa çıktım, direkt oraya cross koyuyor.
Şansımı sikiyim. Geldiler. Hookah var.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Low H P kanka. otuz canı var. Jet'in otuz canı var.
Bekleyin, birlikte girelim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler ki?
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kullanamıyorum.
A'da iki kişi var A short'ta.
Şeye attı, arka tarafa attı. Duydun.
Ha, sağ mı attı sola mı kanka?
Onu duymadım kanki.
Ne görecekler ki?
Tamam da A'yı bırakmayın öyle ya.
Dolduruyorum.
Aynen kanka kalmayın.
Heaven'da adam ya. Heaven'da ya.
Spike yerleştirildi.
İki lamba.
İki lamba.
Kankam adam...
Duvarı kırmadılar. B olabilir.
Kanka yok, B yok, açıldım B'de. Pencere pencere Heaven'da var kanka.
Gözlerini
Oğlum adam önüne geldi lan.
Elimde şeyle yakalandım.
Ya
Abi Sage nasıl ölmedi? Öldü diye atladım lan.
Haydi kanka daha round vermeyelim. Duruyor.
Ya B
İşin bitti.
B adamlar B.
Döndüm ben.
Zavallı yaratıklar.
Helal.
Spike görüldü. Çekilin yolumdan.
Abi ben dönüyorum.
Cypher A'da. A short'ta. Jet Q attı.
Düşman silindi.
operatör almışlar. Heal gel gelmiş.
Cypher da burada. Hamam var ya.
Ne görecekler ki?
Solunda var bir tane.
Ayakta kalan son oyun.
Jet. Tam solda.
Kanka otuz yetkim var.
Abi ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler ki?
Nasıl ölmüyorsun ya?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Benim ölüşe bak ya.
Açılmayın abi.
Aynen altı altı bitirelim ya.
Abi Cypher lane'inde yat ya. Yat koridora.
Gözlerini kapatalım.
Ya dön amına koyayım.
Ne görecekler ki?
Düşman görüldü.
iki window var.
O R S almasın kanka. Adamlar savunmada ağzımıza sıçar o silahla.
Çevirebilirler.
İler.
Başını çevirirler. Spike burada.
Burası.
Window var. Sana geliyor.
Almışlar Spike.
Bir düşman kaldı.
Buz.
Sana uzun süre kırılması.
Bekle.
Bekle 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 bekle. Gelin abi.
Gel abi.
Dolduruyorum.
Busla.
Aç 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 aç.
Duvar kuruldu. Senin için.
Geri zekalı.
Dolduruyorum.
Kanka önüne atladım beyler,
Duman indi.
Jet sen de kur.
acayip ben.
Havan baksanıza biriniz.
Jet kur kanka.
Bir dakika.
Ha, Cypher geldi.
Nerede bu?
Cypher geldi.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven var, Heaven var. Biri hamamda, biri Heaven'da.
Şaka mı lan bu?
Abi sikeyim ya.
Bok gibiyiz ya. Bok gibisin. Trajikomik oyunlar ya.
Canı az adamın.
Kanka. Ya. Tamam amına koyayım. Oyunu kazanmak için götümüzü yırtıyoruz.
Dolduruyorum.
Ne görecekler?
İyileştiriyorum.
Döneceğiz bir dakika. Bekleyin. Smoke atacağım. Fake smoke döneceğiz abi.
Duman indi.
Sağda.
Yakın yakın.
Bak.
Yürü git.
Ya.
Bakın Spike'ımız düştü.
Kanka niye bekliyorsun?
Ne görecekler ki?
Bir shift'inin amına koyayım
Jet
Spike ben.
senin ya.
geri zekalı mısın? Ses gitmiyor oradan. Geri zekalı.
Aptal geri zekalı. Bir shift git, bir shift git.
Ses gitmiyor malın oğlu. Daireyi görmüyor musun? Mal.
Düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Ses gitmiyor oraya ya.
Spike bende.
Spike düştü.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Lamba var.
Var burası iki daha. A iki.
Düşman görüldü.
Orada.
Neyi bekliyorsunuz oğlum? Neyi bekliyorsunuz?
Sorun çözüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Orada.
Döndür kanka döndür. Sage de burada. Clinton sen sızsana yavaştan hamama.
Bakıyorlardır buraya ya.
Dolduruyorum.
Cypher silah alsana. Cypher önünde silah var amına koyayım. Silah bir göz bakıyor.
Dönecek misiniz A'ya?
Dolduruyorum.
Allah'ıma kitabıma yalan vuruyor. Yemin ederim. Heaven. Heaven heaven. Heaven'a dikkat edin abi.
Lamba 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 var.
Kur kanka kur.
Short'a oturun abi. Short'a baksın bir de geriye.
Hamam var herhalde.
Bir düşman kaldı.
Heaven var.
Şey geldi, lamba.
Lamba lamba lamba.
kırk vurdum.
Direnmeyi bırak.
Dört pick atabiliyor, dikkat edin.
Gözlerini kapatalım.
Sağ üstte kamera var.
Tamam, A bir, iki, A, A bir kaldı.
Rotate atalım mı?
A bir kaldı.
Evet atabiliriz abi. Kan boost atayım mı?
Abi.
Boost atayım mı? Duvarı vardır.
Gel gel. Kırılır şimdi o.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Gir kanka gir.
Hamama dikkat abi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Nerede vurdu?
Kanka beni şeyde B'de vurdu. Cypher B'deydi. Dönmüştü şimdi. City gelip geliyor olabilir.
C T. iki. Galiba. Evet iki. Deli gibi koştu.
Lamba geçiyor. Herhalde.
Tamam, sakin oynayın. Kapalı oynayın. Süreyi oynayalım.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
Duvar kırıldı. Windows üç adam var galiba.
Hmm.
Infoya bak ya.
Ne görecekler? Ne görecekler?
Tap geçtim.
Gir artık, her yeri smokladım, gir artık.
Ha gir.
Box arkası var.
Spike Spike ben.
Vurdum çıktı.
C T.
Spike yerinde.
Atma atma atma.
Heal gel.
Senin için.
Gerek yok.
Bir düşman kaldı.
Gerek yok. Alırız.
Laboratuvar arkasıydı.
C T last.
Silah yok.
Elinize sağlık.
Sağ cross koy, sağda adam.
Bekle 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 bekle.
Sağ yakın olabilir abi.
Hamam var ha. Hamam var.
Kanka gösterme diyorum sana. Hala hamama gösteriyorsun amına koyayım ya.
Sakin sakin.
Dolduruyorum.
Ağzımla söylüyorum, girme diyorum oraya.
Kanka smoke at girelim.
Backside'da.
Smoke at girelim.
Hamam var.
Bariyer.
Can.
Göster.
İyileştiriyorum.
Heaven'da.
Gözlerini kapatalım.
Spike yerinde.
Ne görecekler?
Amına kodumun oldu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben lamba şimdi.
Lambanın önünde ikisi de. Lambanın önündeydi.
Lambanın önünde kaldı.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Helal helal helal.
Helal lan.
Kal.
Çok attı.
Ben bir kör atayım oraya.
Gözlerini kapatalım.
Ölebilirsiniz. Ultim var. T P attı, T P attı.
Dön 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 dön.
Biz de atabiliriz.
Dön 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 hepinizi.
Seri at gel. Seri at.
Dön dön birim birim dön birim.
Ne görecekler ki?
Dinlen.
Ah.
Ultisi var kanka.
Görevin daha bitmedi.
Kur kanka.
Bakalım herkes nerede?
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Biliyordum burada olduğunu ya. Hamam beklemiş. Onu kesin lan. Salak.
Öldüm al. Heal gel. Cacı mı vurdun
Evet.
Dön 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 T P'den dön.
kanka?
İki kişi vurdum ben.
Beyler B'ye girdim gibi.
Bir Odin bir Judge.
Gel.
B'ye girdim.
T P atalım. Reis de buradaydı ama.
Bence A kuralım ya.
Dikkat dikkat.
A gelmiş biri.
Attım attım T P attım lambada diğeri.
B gel.
Tamam gir gir kanka sen ya. Cypher A'da. Cypher lamba.
Aaaa!
Kur kur kur.
Koru.
Orada.
Kapalı kur.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
City gelir.
Spike yerinde.
City.
Helal.
Çıkma çık.
Of, adam tek attı.
Ha canım yok.
Eline sağlık.
Yük kalmadı.
Kanka online ders var ya, şunu bitirelim.
Kal orada.
Of.
Helal, çok süperdi.
Gözlerini kapatalım.
Lamba girebilir belki.
Omen B'de. Teleport gelebilir.
Lambada lambada reis.
Bozuldu kanka.
Lamba bir, lamba bir.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ben göstermeyeceğim. Süreye oynayacağım.
Dolduruyorum.
Göremeyeceksiniz.
Aa, sağdan soldan yedim.
Short lamba.
Short lamba aynı.
Bir düşman kaldı.
Yanında o da, yanında o da.
Zamanı az, zamanı az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı. Onlardan daha fazla.